Merhabalar, Vatan Bilgisayar'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lenovo Tab M yediden bahsedeceğiz. Bu elimde görmüş olduğunuz model Lenovo'nun Tab M yedide en güncel versiyonudur. yedi inçlik boyutu ve iki yüz otuz yedi gramlık ağırlığıyla oldukça taşınabilir hafif bir tablettir. Tabletimizin ekranı I P S ekrandır. Her açıdan aynı görüntüyü verir ve daha gerçekçi bir renk olanağı sağlar. Tabletimizin dahili hafızası otuz iki gigabayt, aynı zamanda isteğe bağlı yüz yirmi sekiz gigabayta kadar S D kart desteği sağlamaktadır. iki gigabaytlık RAM'e sahip olan tabletimiz dört çekirdekli işlemciye sahiptir. Bu sayede de günlük işlerinizi rahatça yapabilirsiniz. Önde ve arkada iki megapiksel kameraya sahiptir. Günlük işleriniz için yeterli olacaktır. üç bin yedi yüz elli miliamper bataryaya sahip olan bu cihaz gün içi ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Ürünün tüm özellikleri için açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.